Herkese merhaba. Gözünüzde canlandırın. Teknoloji dünyasının en heyecan verici projelerinden birinin geleceği tam da sizin önünüzde şekilleniyor. İşte 2025 Blender konferansında yaşanan tam olarak buydu. Peki bu muazzam heyecanın kaynağı neydi ve Blender için sırada ne var? Hadi gelin bu işin derinine inelim. Sahneye ilk çıkan isim tabii ki Blender'ın kurucusu Ton Roosendaal'dı ve sahneye bu iddialı sözlerle çıktı. Bu sadece boş bir övgü değil, bir gerçeğin ilanıydı aslında. Blender hiç olduğu kadar popüler ve topluluğu tarafından inanılmaz bir coşkuyla destekleniyor. İyi de bu coşkunun arkasında ne yatıyor? Bu kadar ilgi boşuna değil elbette. Temelinde somut başarılar ve geleceğe dönük gerçekten de nefes kesici planlar var. İşte Blender'ın son dönemdeki zaferleri ve bir sonraki büyük adımı.
Ton'un müjdesini verdiği Blender 5 ile resmen oyunun kuralları yeniden yazılıyor. 3 devrimsel yenilik geliyor. Birincisi fizik nodaları. Artık her şeyin gerçek zamanlı ve tamamen etkileşimli olduğu bir dünya düşünün. İkincisi hikaye aracı. Bu araçla video düzenleme ve storyboard birleşiyor. Yani aklınıza gelen bir fikri neredeyse bir günde filme dönüştürmeniz mümkün hale geliyor. Ve son olarak yıllardır hepimizin beklediği o an geldi. Blender artık iPad ve Android tabletlerde.
Ama işin asıl büyüsü ne biliyor musunuz? Bu yenilikler sadece merkezden gelmiyor. Topluluğun kendisi de inanılmaz işler başarıyor. Mesela Daniel Ruan'ın geliştirdiği Clay Pencil aracını bir düşünün. Çizdiğiniz her çizgi anında 3 boyutlu bir modele dönüşüyor. İşte bu Blender topluluğunun ne kadar yaratıcı ve ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtı. Ve geçtiğimiz yılın belki de en büyük, en ses getiren manşeti şuydu. Blender bir nevi kendi Oscar'ını kazandı. Şöyle ki yönetmen Gints Zilbalodis Flow filmiyle Oscar kazandığında o büyük sahnede teşekkür konuşmasında Blender'a özel bir yer ayırdı. Bakın bu küçücük bir an gibi görünebilir ama işte o tek cümle Blender'ın Hollywood'daki itibarını resmen arşa çıkardı. Artık Blender sadece bir yazılım değil, bir Oscar kazananı. Peki tüm bu başarının ve durdurulamaz ivmenin arkasındaki sır ne? Ton konuşmasında tam da bu sorunun cevabını aradı. Blender'ı bu kadar özel kılan şey neydi?
E tabi akla ilk gelen soru para. Bu kadar büyük bir projenin ayakta kalması için sağlam bir finansman gerekiyor. Peki Blender'ın kasası ne durumda? Ne kadar sağlam?
Finansal tabloya baktığımızdaysa çok ilginç bir şey görüyoruz. Hani dersiniz ya, büyük şirketler destekliyordur diye. Evet, onların desteği sabit ama asıl patlama, asıl büyüme bireysel kullanıcılardan, yani sizden, bizden geliyor. Projeyi sırtlayan ve büyümeyi ateşleyen şey bizzat topluluğun kendisi.
Özellikle yıl sonunda yaptıkları o akıllıca %2 kampanyası var ya, işte o. Topluluktan gelen her bir küçük bağışın etkisini adeta ikiye katlayarak muazzam bir başarı getirdi.
Ama başarıyı sadece parayla açıklamak büyük haksızlık olur. Ton'una göre Blender'ı asıl ayakta tutan 5 temel direk var. Her şeyin merkezindeki o devasa güç, yani topluluk, birinci sınıf geliştiriciler, özgürlüğü garantileyen lisansı, benzersiz kamu projesi modeli ve tabii ki projenin yönünü belirleyen güçlü liderlik.
Peki bu kamu projesi lafı tam olarak ne anlama geliyor? Aslında özetle şu, artık endüstri Blender'dan bana şunu yap diye bir şey beklemiyor. Tam tersi endüstrinin kendisi Blender'a gelip çözümün bir parçası oluyor. Ton'un kendi sözleriyle ifade etmek gerekirse, Hollywood'un sadece Blender kullanmasını değil, bizzat Blender'ı geliştirmesini istiyorum. Vizyon bu kadar net.
Ve işte bu başarı denkleminin son ve belki de en önemli parçası Ton'un ta kendisiydi. Ve tam bu noktada sahne konferansın en büyük bombasına, en beklenmedik anına hazırlandı.
Ton, bir kurucunun taşıdığı bütün o farklı şapkaları, organizatörlük, tasarımcılık, geliştiricilik ve girişimcilik gibi artık bu işi ondan bile daha iyi yapan harika bir ekibe devrettiğini açıkladı. Bu, projenin geleceğinin ne kadar emin ellerde olduğunun en büyük kanıtıydı aslında.
Ve sonra o an geldi. Ton Roosendaal bu net ve kesin sözlerle 2026'dan itibaren bayrağı devredeceğini tüm dünyaya duyurdu. Bu tarihi duyurunun şoku daha atlatılamamışken sahneye projenin yeni kaptanı çıktı, Francesco Siddi. Peki kim bu Blender'ın geleceğinin emanet edildiği isim? Francesco'nun hikayesi gerçekten de tam bir içeriden gelen kahraman öyküsü. Düşünün, 2005'te Blender'ı bir Linux dergisinde keşfeden sıradan bir kullanıcı. Sonra açık film projelerinde kendini geliştiriyor, Blender Studio'yu kuran ekibin başında yer alıyor ve şimdi de projenin en tepesine tırmanıyor. Bu yolculuk onun bu projeye olan tutkusunun en net resmi aslında. Peki yeni kaptan köşke geçtiğinde Blender'ın rotası ne olacak? Francesco da sahneye çıkıp geleceğe dair kendi vizyonunu ve yol haritasını bizlerle paylaştı.
Francesco'nun rehber ilkeleri Blender'ın DNA'sı ile birebir örtüşüyor. Tasarım, teknoloji ve insan odağı. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Ama bunların yanına koyduğu özel bir vurgu var, hikaye anlatımı. İşte bu, Blender'ın gelecekte sadece teknik bir araç olmayacağının, aynı zamanda bir ilham kaynağı olmaya devam edeceğinin en güçlü sinyali.
Pratik hedefler de son derece net ve ayakları yere basıyor. Birincisi, mevcut istikrarı korumak ve büyümeyi sürdürmek. İkincisi, bu büyümeyi daha çeşitli, daha kapsayıcı bir toplulukla zenginleştirmek. Üçüncüsü, tüm bunları güvence altına alacak sürdürülebilir bir finansman modeli oturtmak. Ve belki de en önemlisi, dördüncüsü, asla yerinde saymamak, yenilik ve araştırmayla her zaman bir adım önde olmak.
Kaptanlar değişebilir, liderler bayrağı devredebilir ama geminin pusulası asla şaşmaz. Blender'ın temel misyonu her zaman aynı kalacak. Dünyaya yaratma özgürlüğü sunmak. Projenin kalbi her zaman bu ilkeyle atmaya devam edecek.
Francesco konuşmasını hem alçak gönüllü hem de bir o kadar güçlü bir sözle bitirdi. Gerçek şu ki gelecekte ne olduğunu bilmiyoruz ama öğrenmek için buradayız. Evet, Blender'ın geleceği belki de henüz yazılmamış bembeyaz bir sayfa. Ama o sayfayı dolduracak kalem, tarihte hiç olmadığı kadar güçlü ve kalabalık bir topluluğun elinde. Peki sizce o sayfaya yazılacak bir sonraki cümle ne olacak?